Berip, yüreklerge ses berip, köz yastı kıskanmazlar.
Ne tarafa kaçarsan o tarafa gözüküyor.
Efendim hoş geldiniz. Aleykümselam.
Hocamız Alparslan.
Buyurun efendim.
Burası ön hazırlık yapıyor. Burası da mutfak binası evet. Karadeniz yemekleri.
Kolay gelsin.
Burası da hafızlığa geçenler.
Hocam bir bilgi verir misiniz?
Efendim 33 tane talebemiz var toplam komple. A sınıfı var, B sınıfı var. A sınıfında 20'ye yakın hafız var. 5-6 tanesi yeni gelen arkadaşlar, yeni hafızlar başlayacak. Özbek talebelerimiz var. Bunlar önümüzdeki Haziran'da inşallah 4 tane mezun vereceğiz. Eylül'de de bir 6-7 tane de Eylül 2-3 ay sonra gelecek. İnşallah ama önümüzdeki Ocak'ta yılbaşında 12 ay sonra bu talebelerin yarısı gidecek. Hepsi hafız olacak. Mezun olup gidecekler. İnşallah. Memleketlerinde hizmet edecekler. Ondan sonra ayrıyeten hafta sonları İmam Hatip'e gidiyorlar. İmam Hatip'i de bitiriyorlar bilmem ne. Evet. Evet. Ondan sonra ayrıyeten biz işte tasavvuf derslerimiz, tefsir derslerimiz, hadis derslerimiz, ilmihal derslerimiz akşamları. Biz akşam yemeğine kadar, 6.30'a kadar hafızlık dersimizi yapıyoruz. Yemekten sonra yemeğimizi yiyoruz, yatsı namazını kılıyoruz. 7'de, 7, 7.30'dan 10'a kadar işte o gün hangi ders varsa, tefsir varsa tefsir, hadis dersi varsa hadis, ilmihali varsa o, talim, tecvid, bu tür derslerle de ikmal yapıyoruz. Ondan sonra yani dolu dolu bir günümüz geçiyor yani.
Bir de Kur'an Arapçası üzerine bir programımız var. Ondan da Kur'an'ın kelime ezberleme üzerine Kur'an Arapçası diye bir programımız var. Ondan da Arapça üzerine çalışmalar yapıyoruz İnşallah.
Maşallah.
O şekilde de
Allah zihin açıklığı versin inşallah. Bu memleketlerinde hidayet vesile olsun inşallah.
Allah razı olsun.
İhtiyaç var onların hepsine inşallah.
Dualarınızla inşallah, hizmetlerinizle.
Allah razı olsun. Onları da aydınlatsınlar o memleketlerinde inşallah. İslam nuruyla inşallah. Fatiha.
Sultanım bu program şöyle. Kur'an-ı Kerim'de geçen en çok söyler misin hocam? Açıklar mısın?
Efendim, şimdi bunu çalışma yapmışlar. 20 senelik bir çalışmanın ürünü bu. Kur'an-ı Kerim'de en çok geçen kelimeleri tespit etmişler. En çok geçen kelime 300 tane. Bu 300 tane kelime bilinirse Kur'an'ın %78'ine hakim olunuyor. Ondan sonra bunlar da 75-75'lik gruplar halinde istiflemişler. Biz şimdi bir tane 75'lik grubu bitirdik. İşte bunda ne vardır? Gale, kâne, ellezi, halaka. Bu tür bildiğimiz kelimeler. En çok kullanılan kelimelerden başlamışlar. O 75'lik kelimeleri bitirdik biz. 75 kelimeyi ezberledik. Şimdi ikinci grup 75 kelimeye başladık. Ya inşallah o 300 kelimeyi ezberlediğimiz zaman Kur'an'ın %78-80'ine hakim olacağız ve inşallah çocuklar derslerini yaparken kelime kelime böyle ne demek isteniyor? Az çok da olsa böyle bir yani kulaklarına bir kar suyu kaçırmış oluyoruz.
Yani güzel bir
Ondan sonra burada akıllı tahtamızda yüklü. Ondan sonra hem de gramer olarak da işte isim nedir, fiil nedir, ismin özellikleri, fiillerin özellikleri, bu tür şeyde de videolarımız var. Onlar üzerinde de çalışıyoruz. Yani hem Arapça, hem Kur'an Arapçası, hem hafızlık, böyle çok yönlü cümlemizde.
maşallah. Maşallah, Allah razı olsun. İyi. İyi insanlar yetişiyor Allah şükür. Allah razı olsun.
Zikir yapılıyor.
Ha maşallah. <laughs> Allah razı olsun.
Cümlemizde, cümlemizde.
فقال
فقال لهم رسول الله
ناقة الله
Bu çocuklar burada sırada bekliyorlar.
ناقة الله وسقياها فكذبوه
Sonra ders vermeye giriyorlar.
فعقروها
فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم
فسواها
فسواها ولا يخاف عقباها.
Burası hafızlık sınıfı.
Allah
Selam
إياك نعبد.
دساها. كذبت ثمود.
كذبت ثمود.
كذبت ثمود
بطغواها.
بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله
ناقة الله.
Hocaları, Ahmet Hoca, Belletmen hocaları bunların dersini alıyorlar. En yaramazı da şu. Sonra Süleyman geliyor. Bunlar hepsi hafız olacak, Allah razı olsun. Sonra tabii burada bir Rıdvan var. Rıdvan o da çok yaramaz. <laughs> Allah hepsinden razı olsun. Buradan üst kata yatak odalarına çıkıyor.
ناقة.
Bir de mutfağa baskın yapalım bakalım aşçı ne yemek yapmış.
فكذبوه.
Abi saati karıştırdık, içeri girebilir miyiz? İzin var mı?
Niye karıştırdın?
Saati.
Neresi abi?
Abdullah abimiz, Allah razı olsun. Şuraya bak ya, markette böyle bir dolap yok maşallah. La kuvvete illa billah.
Saat yanlış yapmıyor abi. Ömer de yardım ediyor.
Ömer Allah yardımcın olsun senin. <laughs> Şimdi Abdullah abi bizden bir tane fırın istiyor. Eğer bir fırın olsa bu sütlaçlar diyor daha hoş olacak diyor.
Bakacağız abi şimdi. Niye kısmet?
Evet.
Fırın geldi, bakar etti sonra biz yiyoruz. Bakarsın yeşil arabayla gidiyoruz.
Bakarsın yeşil arabaya. Zaten arabayı bilmek için insanlar canlı veriyor ya.
Canını veriyor.
Arabayı herkes binemez. Efendim burada bugünkü yemeğimiz bulgur.
Benim evde bezim var.
Sonra bir de ne varmış bakın şöyle.
Abi, Ece çorbası.
Çorba. Of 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 of.
Karıştırayım da öyle şeyleri.
Aman Allah'ım ya. Sonra bir de kavurmamız var galiba patatesde.
Kavurmamızı önde dökeyim kabına.
Evet. Burası da kilerimiz. Erzağımız fazla yok ama Allah'a şükür eksiğimiz de yok.